Bu değişikliklerle çıktı Jesus ve bu değişikliklerin Fenerbahçe'ye katkısı oldu mu? Olduysa ne katkısı oldu?
Ne oldu? Bir kere üçlü defans. Ben dedi derbilerde üçlü oynayayım. Top rakipteyken beşli. Gol yemeyeyim dedi. Baktı Galatasaray geldi. İnanılmaz domine bir oyun oynadı. Her türlü pozisyona girdi. Dedi ki üçlü defansın bana bir katkısı yok. Top rakipteyken beşli oynamanın bir katkısı yok. Ben dört iki üç bir oynayacağım dedi.
Hocam top sendeyken Arao da giriyor zaten, üçlü oluyorsun.
Ve evet zaten top sendeyken de giriyor. Kenarları açıyor. İki stoper açılıyor. Araya Arao giriyor. Üçlü oynuyordu.
Bir takımın üzerinde sistemsel bu kadar değişiklik yapılmamalı.
Hani on bir kişi değiştirse Fenerbahçe taraftarı Galatasaray maçında neden hocam bu kadar on bir kişi değiştirdin de diyemeyeceği bir durumdu yani. E şimdi bir şey söyleyeyim. Emre döndü, Alioski döndü, Mert döndü, Samet geldi. Diyebilir misin bu oyuncuları niye oynatıyorsun? Fenerbahçe için her zaman ne konuştuk? Okyanus var. Derin kadro. Kim oynuyor, kim oynamıyor fark etmiyor. O yüzden ben hocanın çıkarmış olduğu kadroya hiçbir şey demem. Bak kolay değil. Galatasaray inanılmaz bir seri yakalamış. Oyun olarak rakiplerini eziyor. Psikolojik olarak inanılmaz bir üstünlüğü var. Cuma günü kazanmış dedik ya, cumartesi oturacak, pazar oturacak, böyle keyfine bakacak ki oturdular. Fenerbahçe bu baskıyla bu maça çıktı. İyi oynadı, kötü oynadı bu maç. Oranın yorumlanacağı bir maç değildi. Kesinlikle kazanması gerekiyordu. Bir kaybetse yedi puan. Bak lig biter ha. Öyle bir durumdu. Fenerbahçe Jesus'la beraber bugün bunu denedi. Gerideyken, baskı altındayken kazanabiliyor muyum? Neden bunu denedi diyorum? Bu durum hiç yoktu Jesus'la beraber. Hep lider olan Fenerbahçe, Avrupa'da başarılı olan bir Fenerbahçe, önde olan bir Fenerbahçe o mentaliteyle oyun oynuyordu. Bugün yedi puan geride maça çıkıp evet biz maçı almak için konsantre olduğu gösterdi. Bak bu önemli Fenerbahçe için. Bugün kaybetse yedi puan. Çok büyük sıkıntı olurdu.
Erol Bulut'un açıklamalarını da seslendirelim. Belki izleyicilerimiz okumuştur ama siz belki buradan bir yorum çıkartabilirsiniz. Bu şekilde son dakikalarda yediğimiz gollerle on bir puan kaybettik. Sorunları biliyoruz ancak bir türlü çözemedik o sorunları. Ön alanda bitiriciliğimiz kötü. Oyun bizim için yetmişinci dakikada gördüğümüz kırmızı kartla bitti. Ancak o ilk yetmiş dakikaya bakılınca hak etmediğimiz bir mağlubiyet aldık. Yönetim anlamında sıkıntı yaşıyoruz. Sıkıntılarımız bitmiyor. Yeni yönetim gelecek. Ne olacak? Ben de bilmiyorum ne olacağını. Başkan yok, yönetim yok. Böyle de bir durum da var açıkçası Gaziantep Futbol Kulübü.
Konuşalım onu da.
Evet, onu da konuşabiliriz. Kimle muhatap olacağımızı bilmiyoruz. Tek başımıza götürüyoruz.
Kemal Hoca bilgilidir o konuyla ilgili.
Evet. Buyurun hocam.
Ee, benim doğduğum, büyüdüğüm, yetiştiğim takım.
Bu evet.
İşte Sanko, Antep Büyükşehir, Gaziantep F K. Sevgili Erol Hocam, takımın buraya gelmesinin sebeplerinden bir tanesi sensin.
Kadroyu kuran sensin.
Hı hı.
Oyuncuları transfer eden sensin.
Yönetimin değişmesinde de mi etkisi var diyorsunuz?
Hayır, yönetimin <laughs> değişmesinde etkisi yok.
Hı hı.
İşler kötü gittiği için yönetimde çıkış bulamıyor.
Hı hı. Hı.
Oyuncu transfer edilmiş. Bugün Gaziantep futbol takımının kulübesine bakın. Her şey ortada. Sezon başı bir tane santrfor aldılar, Pekart. Apar topar gönderildi. İki senede otuz beş kırk taneye yakın transfer. E, geçen sene bazı yöneticiler istemedi Erol Hoca. Yöneticiler ayrıldı. Kendi teknik ekibinden bazıları ayrıldı. E, bir sürü oyuncu gitti, bir sürü oyuncu geldi. E, bir problem var. Bugün Antep takımı belki sezonun en efektif oyunlarından bir tanesini oynadı. İlk yarı. Sagal atılana kadar. Ama gelinen noktada Erol Hoca da biraz şapkayı önüne koyacak. Ee, kendi durumunu değerlendirecek. Bunun için söylüyorum biliyor musun?
Hocam sekiz maçtır galibiyet yok.
Ee, Konya maçının galibiyetini de hatırlayacaklar.
Konyaspor maçı, e, deplasmandaki e,
Konya Günay'a yazar.
Günay'a yazar. Evet.
Şimdi Antep takımını hep konuşurken burada ne diyoruz? E, Maxim, Günay, Kitsiou ve son üç dört haftadır Furkan iyi oynuyordu. Bugün de o da yedekteydi. dört beş gole katkısı var.
Figueiredo'yu da ben katarım.
Figueiredo da iyi oyuncu. Evet, dört beş oyuncu üzerinden gidiyor. Ama öbür tarafa bakıyorsunuz. Bugün e, ben burada şu yorumu yapmıştım hatırlarsanız. Ligin en hovarda takımı Antep takımı demiştim.
Hocam Markovic de kötü oyuncu mu? Liverpool görmüş bir oyuncu.
Değil. Ama performans alabiliyor musunuz? İşte teknik ekip oyuncudan performans alabiliyor mu? Soru işareti. Ee, üç dört hafta önce yanılmıyorsam soru soruldu Erol Hoca'ya. İşte istifayı düşünüyor musunuz denildi. Erol Hoca'nın cevabı şu. Bunu yönetime sorun. Ne demek bu? Tazminatımı verin gideyim demek.
Hı hı.
Ya şimdi tazminatını alıp gitmeyi düşünen bir antrenörün takıma etkisi ne kadar olabilir? Bugün sorumsuzca mesela e, birazdan e, şeylere pozisyonlara girince kartlar noktasına geleceğiz.
Kart pozisyonlar, kartlar gelince. Evet. Evet.
Maç bir sıfır. E, notumu aldım buraya. bir sıfır. İyi oynuyor Antep takımı. Fenerbahçe takımı efektif değil. kırk bir
Maxim'in var, Djilobodji'nin kartı var.
Djilobodji'nin var, Maxim'in var, Sagal'ın var, Markovic'in var. İşte Djilobodji kırk birinci dakikada öyle bir hareket yapıyor ki. Konuştuk hocalarımla. Kırmızıyla atılsa hiç kimse bir şey diyemez. Belki de kırmızı kart. Ya oyun o konuşacağız.
Gelince, gelince konuşuruz orayı.
Yo yo. Oyuncular neden bu kadar sorumsuz?
Ya bunun da sebebi herhalde yöne. Tabii ki üç dört aydır para adanmıyor.
Hocam ben oyuncularla Erol Hoca arasındaki ilişkiyi bak dışarıdan bakıyorum çok iyi görmüyorum.
Hocam hep konuşuyoruz öyle.
Gerçek. Bir sıkıntı var yani.
Yani o oyuncu teknik direktör ilişkisi orada zedelenmiş geliyor.
Bir sıkıntı var.
Hep konuşuyoruz. Maçları izlerken görüyoruz bunu zaten. Şimdi bu kadar sorumsuz olmamalı. Kaç puanı var e, Antep takımının? on sekiz miydi? on dokuz.
O da ilk, e, ilk on haftada aldığı puanlarla götürüyordu.
Evet.
on dokuz.
on dokuz.
on dokuz hocam.
Evet. on ikinci sırada.
Hocam bugün İstanbulspor kazandı.
Jesus geldi. Çok özür dilerim. Özete az bir vaktimiz kaldı. Ben hemen seslendireyim açıklamalarını. Bu maçı kazanmak bizim için önemliydi. İyi bir takıma karşı oynadık. Çok önemli oyunculara sahipler. Markovic'i on dokuz yaşındayken Benfica'ya transfer etmiştim. O da muhteşem bir oyuncu. Max çok klas bir oyuncu. Önemli pozisyonlar yakaladık ama rakibimizin on kişi kalması da kazanmamızda etkilen oldu. Önemli bir galibiyet.